Şu an tam 8 gün mü oldu Gökhan buna?
2 hafta.
2 hafta oldu. Çünkü bayağı gecikmiş. Çünkü kolay kolay hemen anında lenf ödemi yapmaz. Çünkü hani biliyor hamur gibi kalmaz çünkü.
Ya orada ağrı yoktu o bastığınız yerde.
Demek ki
Orada şu an ağrı var. Yanma var daha doğrusu.
şu anda oldu mu?
Basınca yanıyor.
Yanıyor. Demin yoktu değil mi? Demin var mıydı?
Vardı da.
Şimdi daha çok var değil mi?
Vardı vardı. Evet.
Gelsin gelsin, olduğu iyi. Şimdi kan dolaşımı artacak şimdi oralarda.
Olabilir.
Dağıtacağım burayı şimdi. Ben iyice gevşeteyim. Burayı sıyırıp atacağım burayı. Bilgin olsun, tamam mı? Açacağım şimdi damarlarını senin. Ha, biraz seni zorlayacak, biraz hafif acı olacak ama artık ona katlan çünkü bu çok çok önemli.
Olsun olsun. Alıştım artık.
Bak şu anda bunun bu şekilde ödem yapması hiç iyi değil yani. Bu eklemleri koruyan sıvılar dağılmış, buraya birikmiş.
Hı hı.
Yani lenf ödem yapmış.
Ha, evet. Zaten basınca geri çekince parmağı orada iz kalıyorsa ödem demek oluyor.
Kesinlikle. Evet. Biraz biraz hafif hafif ağrılar olacak tabii. Onlara katlanıver. Evet, açmaya başladım. Şimdi bunu dağıtacağım ben Gökhan. Hiç sıkma abim kendini. Şimdi kayan yerlerinde birer birer yerine getireceğiz. Şurayı bir dağıtayım ben. Şu açtığım yerleri görüyorsun Gökhan. Aynı bu şekilde dönüşecek ayağın, tamam mı? Hiç sıkma kendini, gayet rahat ol sen. Gayet rahat ol. Evet, şu eklemi koruyan sıvı var burada. Bu da dağılmış. Evet. Gayet rahat ol. Bizim açımızdan biraz zor çalışma tabii bu Gökhan. Sana da biraz acı veriyoruz ama kolay değil.
Evet. <laughs>
Dayan biraz.
Sonrasında rahat edecek.
Tabii rahatlayacaksın. Şimdi şu tibia kemiğinin kenarına doğru gönderiyorum. Vücuta dağıtacağız bunu.
Yani.
Bak, açtım, görüyor musun? Az kaldı.
Güzel.
Gökhan'cığım biraz daha dayan. Biraz daha dayan abim. Yani bir haftalıkken falan gelmiş olsaydı çocuk, bunlara gerek kalmadan ben onu hallederdim artık. Yapacak bir şey yok.
İşte hocalarımız hani.
Gökhan birazdan <laughs> rahatlamaya başlarsa, bu şu anda biraz acı verir ama rahatlama da oluyordur yani şu anda, bilgin olsun. Açılma başladı çünkü. Kolay değil yani.
Baban da izliyor şimdi, ciddi ciddi izliyor yani şey
Hayır
İstiyorsan dışarı
olarak.
benim de
çıkabilirsin.
Şimdi yok yok yok, bir şey
içim acıyor da.
Çıkabilirsin
olmaz, bir şey olmaz.
Yani şimdi
istersen.
Yok yok, çıkmasın, özellikle izlesin diye bekletiyorum. Özellikle beklesin. En azından vücutta nasıl sahalara katıldığını izliyor ki baban, çok önemli bunlar. Evet, gidiyor Gökhan. Tamam.
oradakiler gitti Gökhan yukarıda.
Evet, dağıttım orayı ben.
Hissettim zaten.
Hı?
Hissettim gittiğini.
Şimdi orada bir ferahlama, bir rahatlama, kan dolaşımının geldiğini hissedersin. Hani böyle bir rahatlama olur, dolaşım rahatlaması olur, tamam mı yani?
Evet.
Şimdi son şeyini yapıyor. Zaten hani bir şey kaldıysa arada marada.
Evet, şimdi temizleyeceğim ben burayı güzel yine lenfleri açacağım.
Ha. Hı hı. Hı hı.
Dolaşıma vereceğiz. Ondan sonra bu kayan yerleri yerine getireceğiz birazdan. Bak, damarları şu anda hissetmeye başladın mı?
Orada bir şey tık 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 diye şey hissediyorum.
Tamam canım. Tamam. Hadi rahatlamaya başladık.
Bir tık tık ediyor diyor da o bölge.
Evet, evet.
O basınca.
Onu ben bilinçli soruyorum zaten ona.
O işte o yan taraf darbe aldığı yerde.
Evet, evet.
Zaten şeyinden, renginden, şeyinden hep belli.
Zaten şey burada, sorun burada zaten.
Evet.
Hı hı.
Aynen orada.
Sorun burada, çocuğun sorunu. Evet Gökhan.
Bu bölgede biraz daha canı yanabilir.
Aynen.
Evet Gökhan'cığım. Sıkma kendini abim. Şöyle yapalım Gökhan.
Heh.
Bana bırak bakayım abi.
Heh.
Kendisi. Gökhan'cığım bir kendini normala bırak. Bana bırak. Hem çalışacağım hem kontrolünü yapacağım şimdi. Eklemlerini güzel yavaş yavaş düzenleyeceğiz. En azından bak lenflerinizi de dağıttık şu anda. Bak damarlarını hissediyorsun değil mi şu anda?
Evet.
Heh, tamam.
Belirgin oldu Gökhan.
Dur.
İlk zamanki şeyin yok yani.
Dur Gökhan'cığım bak. Heh, evet.
Hı hı.
Evet. Hissediyor musun şu an?
Evet, hissediyorum.
Bak.
Hı hı. Oynuyor.
Güzel Gökhan.
Tabii daha.
Burayı hallettik Gökhan. Şimdi ayak aldım şeyden giriyorum. Şu anda bütün hepsini birer birer yapılandıracağım sana. Hiç sıkma kendini. Evet. Şurada bir kayan noktamız var. Evet. Evet abim. Aldım onu. Hı. Sıkma kendine bakayım.
Tamam.
Evet. Güzel. Kontrolünü yapıyorum şimdi. Kontrolünü yapıyorum.
Ama şimdi ayak ya hep duruyorsun, hareket ediyorsun ya sürekli oynattın böyle çok kemikli olması normal yani.
Evet.
En hareketli bölüm orası zaten İnsan vücudunda.
Tabii. Gökhan'cığım bana bırak kendini. Sıkma abim. Sıkma. Aferin sana. Sıkma abim. Sıkma Gökhan. Evet Gökhan'cığım. Ayarlıyorum şimdi. Evet. Şu damarları bir sağlayalım. Bir harekete geçsin tekrar. Bırak bakayım.
O bölgede.
Kontrolünü yapıyorum. Sıkma kendini.
Tek her parmağınki ayrı mı Hasan Bey?
Evet. Hepsi ayrıdır. Evet. Git bakayım Gökhan. Parmaklarına git bakayım. Git bakayım. Git Gökhan. Git. Bana bırak. Serbest bırak şimdi. Git. Bırak. Git. Bırak. Evet, bir tanesini hallettik. Git. Bırak. Evet, bir daha geldi. Evet. Damar damarın üzerine de basmış çocuğum.
<laughs> Onu fark et.
Şimdi şey yapalım.
Bir şey kaydı.
Tamam, açtım ben abim. Açtım, açtım. Şimdi dolaşım hareket fazlalaşacak, rahatlayacaksın. Bir daha git bakayım. Bırak. Evet. Bir daha yapalım Gökhan. Bırak. Tamam. Bir daha yapalım Gökhan. Git. Bırak. Evet. Orayı da hallettik. Tamam. Dizayna geldi şimdi.
<laughs> Ne zaman biter acaba?
Evet.
Bayağı ağrıdı.
Herhalde bitti.
Evet.
Şimdi son şeyini yapacak Hasan Bey.
Şimdi bir rutuşunu yapalım. Güzel. Yine kontrolünü yapacağım. Aslanlar gibi çıkıp gideceksin buradan. Şişliği dağıttık. Buradaki morluk da gitti. Şimdi kırmızılaşmaya başladı buralar bak.
Hı hı.
Evet Gökhan'cığım. Son olarak bir işlem yapalım. Sıkma kendine bakayım. Sıkma kendine. Bana bırak kendini. Şunu da alalım Gökhan. Şuradan şöyle şu parmağın arasına bir gireceğim ben. Olay bitti Gökhan. Evet. Şimdi bir sinyal göndereceğim. Evet. Sıkma kendini. Burnundan bir nefes al ver bakayım Gökhan. Aferin. Yat sen yat. Rahat yat. Evet. Bir daha al ver. Çok güzel. Bir daha al ver. Bir daha al ver. Al ver. Al ver. Al ver.
Şöyle kızardı.
Al ver. Bırak. Bırak.